Evet değerli podcast sevenler, yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Daha doğrusu sizin de haftalardır sorduğunuz o karizmatik sesli abimiz nerede nerede dediğiniz Ali burada. Ali'ye merhaba diyelim ve koca bir alkışla Ali'yi podcast'imize alalım.
Efendim teşekkür ederim bu güzel karşılama için.
Beni duyuyorsundur inşallah. Az önce bir bağlantı problemi yaşadık. Ben konuşuyordum kendi kendime. Ali'nin de orada olduğunu düşündüm. Ali çok yorucu geçtiğini söyledi de ben de şu soruyu sormuştum. Beni duydun bilmiyorum. Dünyanın her yerinde mi bu kadar insanlar yoruluyor? Sadece sence ülkeye özgü mü?
Ben de hemen anksiyetik bir şekilde Türkiye'ye özgü demiştim.
<laughs> Değil mi?
<chuckles>
Ülkeyi boklayalım hemen.
<laughs> Yani, böyle derecesi arttırılır bir, enteresan bir koşuşturma var. Yani, sanki sürekli her gün böyle tansiyonun arttığı, böyle kalp çarpıntısıyla yaşadığımız bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum.
Yani bir de senin İstanbul'da olman tabii ki de bunun tuzu biberi muhtemelen.
Bu arada bu şehirde bu mesele kolektif olarak herkesin çok fazla, ortaklaşa aynı fikirde olduğu bir konu bu hiç olmadığı kadar.
Hı hı.
Herkes bundan şikâyetçi bu aralar İstanbul'da. Yani Türkiye'deki genel şikâyetin bir 5 çarpanı olabilir İstanbul'da durum şu an.
İstanbul'u zamanında bıraktığımın hem mutluluğunu, daha doğrusu İstanbul'u bıraktığımın hem mutluluğunu hem de acısını yaşıyorum bazen. Ama zamanında ve tadında bıraktığımı düşünüyorum. 4 yıl önce yani pandemide İstanbul'u bırakmak iyi bir fikirmiş gibi geliyor bana bazen.
Valla, yani senin düşüncenin paralelinde, işte, yani İstanbul'da yaşayan insanların da, işte, İstanbul'dan şikâyet edip aynı zamanda da çok sevip bırakamadığı kısmı böyle.
Evet. Yani İstanbul'un tadını yaşayamasak bile en azından İstanbul'da yaşadık diyebiliyoruz.
Evet. Ben devam ediyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi konuya gireceğim ama başıma bir iş gelmezse şu an ne yaptığımı söyleyebilir miyim? Rosalinda izliyorum ben.
<chuckles> Hımm.
Gerçekten başıma bir iş gelmeyecekse bunu söylemek istiyorum. Çünkü şimdi ben bir Thalia fanı olduğum için benim evin algoritması hep Thalia böyle yani. YouTube artık bana dedi ki bunu izle. Hani bunu izle ve hani böyle şey böyle Türkçe altyazılı Rosalinda izliyorum.
Bunun sırası geldi. Buna hazırsın.
1999 yapımı.
Evet ya, bence orada final olmalıydı. <chuckles> Dünyanın 1999'da bitmesi gerekiyordu.
<chuckles> 99'da bitirmeliydim galiba bu işi. <chuckles> Sen ne yapıyorsun?
Yani evet, 2000'lere girmememiz lazımdı. İyiyim. Yani, Yoğun tempoda çalışmalar devam ediyor. Öyle sizlerin podcast'ini dinliyoruz.
Ali'yi tanımayanlar için, daha önceki podcastlerini dinlemeyenler için söyleyeyim. Ali benim İstanbul'daki öğretmen arkadaşlarımdan bir tanesi. Kendisi sosyal bilgiler öğretmeni. Ayrıyeten ilk çayla falan da ilgileniyor. Öyle bir bilgili, kültürlü bir bilgi yumağı.
Estağfurullah, yok canım.
İlk podcast'imiz Ali'nin hiç ilgi alanı olmayan Tinder'dı ve ben Ali'yi çok köşeye sıkıştırdım.
Neler var. <laughs>
Şimdi konumuz İstanbul olunca İstanbul'la ilgili Ali'ye sorular soracağım. Özellikle İstanbul'a başka bir ülkeden gelen bir arkadaşımız var. Artık Ali'nin de arkadaşı. Daha doğrusu benim bir tanıdığım idi. Kendisi Meksika'dan geldi ve İstanbul'a bir aylığına geldi. İstanbul'da yapacak bir şey bulamadığını düşündüğü için, İstanbul'da tekrar tırnak açıyorum, bir şey yapamadığını düşündüğü için ben ona Ali'yi yönlendirdim. Ali de çok iyi bir insan olduğundan ötürü gerçekten gitti.
Estağfurullah canım.
Gerçekten ama bir şey söyleyeceğim. Başka bir gitmezdi muhtemelen.
<chuckles>
<laughs> Ve Ali ile bir gün geçirdiler. Ve şimdi kendisi bana tripli, bu Meksika'dan gelen arkadaşım. Çünkü ben onunla beraber İstanbul'da vakit geçiremiyorum. Ben dün Ali'yi anksiyete krizleriyle arayarak, çünkü ben en son çocuğa biraz fazla çıkıştım galiba. İyi bir ne denir, misafir ağırlamak mı?
Yani denenebilir, evet.
İyi bir misafir ağırlayıp ağırlamadığım konusunda Ali'ye sorular sordum. Ali de bana iyi ağırladığını, zaten hani çok da önemli olmadığını söyledi. Şimdi bunun nedeni yaşının bizden küçük olması. Jenerasyon farkından konuştuk biz dün Ali ile telefonda. Jenerasyon farkını sen bize bence açıklarsın. Çünkü sen tam bir öğretmensin. <laughs> Sosyal bilgiler okudun.
<chuckles>
Pedagojik formasyonun var vesaire vesaire. Ve hani bu jenerasyon farkının ne demek olduğunu açıklarsan biz de tam olarak öğrenmiş olalım.
Jenerasyon konusu, yani aslında bilimsel bir makaleye dayanıyor bu arada.
Hı hı.
İlk önce ilk yayınlandığında, yani 90'lı yıllarda bu konulara değinildiğinde insanların çok da fazla dikkatini çekmemişti ama milenyumdan sonra bu teknolojinin gelişmesiyle falan insanlar sonra bu makalelere ve buna benzer düşüncelere bayağı önem verdiler.
Hı hı.
Çeşitli seneler var. Yani şu an tam sınırları aklımda olmamakla birlikte işte Baby Boomer, işte yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nüfus patlamasından işte temel olarak başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte ne bileyim işte 20'li yılların doğumlularından başlıyor. Efendim 50'li doğumlar, işte 70'li doğumlar, 80'li doğumlar, 90'lı doğumlar, işte sonra 2000 ve sonrası diye.
Hı hı.
İşte hepimizin bildiği X, Y, Z kuşakları.
Hı hı.
Z'den sonra Alfa geliyor sanırım. Yani 2010 senesinden sonra doğumlu.
Onu hiç anlamayacağız galiba.
<laughs> Onlarla bizim iletişimimiz toptan kopacak gibi duruyor.
Aynen öyle gözüküyor.
Yani Baby Boomer aslında bizim işte babaannelerimiz, anneannelerimiz, dedelerimiz falan Baby Boomer'lar.
Hı hı.
Yani bu Kuşaklar arasında, işte, birbiriyle uyumla ilgili teoriler var. Bilmiyorum, yani, çok böyle, hani, insanları sıkmayayım bahsedip ama, son kuşaklar, yani, biz, Y kuşağı oluyoruz sanırım. Yani senle ben.
Ben babalar gibi Y'yim yani 88'li olarak.
<laughs> Evet, biz Y kuşağıyız.
Evet.
Mesela biz X kuşağıyla, yani bizden, işte, atıyorum, işte, 33, 34, 35 yaşındaki insanlar aslında 40'lı yaşlarda, 50'li yaşlardaki insanlarla daha bir uyum içerisindeler. Biz Z kuşağıyla onlarla olduğumuz kadar uyum içerisinde olmuyoruz. Bu sosyal psikolojik bir mesele aslında. Toplum psikolojisiyle alakalı. Yani bizim anne babalarımız biraz daha, işte, başarıya odaklı, biraz daha, nesnesel simgelerle ödüllendirmeye odaklı insanlar. İşte, ve çeşitli öğretilmiş yeterlilikleri var. Yani, işte, ev almak, araba almak mesela hayattaki başarı ölçütlerinden bir tanesi.
Hı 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 hı.
Ne bileyim, yani hayatını kurtarmak ve rutin bir hayatına dönmek ve bir an önce çocuk yapıp onlara bakmak ve onların da geleceğini hazırlamak üzerine oluşan bir başarı hikâyesi.
Hı hı. Ya aslında bu bir nevi mahalle baskısı da değil mi?
Evet, yani, işte, artık, yani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan? Yani o yüzden mi mahalle baskısı var yoksa mahalle baskısı olduğu için mi bu jenerasyonun sınırları bu şekilde olmuş?
Aynen.
Orası bir muamma.
<laughs> Şimdi sana Heh, söyle devam.
Sonrasında, şey, işte, yani bir örnekle bağlayayım konuyu.
Hı hı.
Mesela, işte, bir şirket araştırması var.
Hı hı.
Şirketin patronu tabii ki, işte, ortaokul ya da lise mezunu ama çalışanlar, işte, üniversite ya da, işte, yüksek lisans mezunu ya da, işte, akademik kariyer yapmış insanlar. Mesela onlara ödül veriyor örneğin.
Hı hı.
İşte, bir telefon ödülü veriyor, ya da, araba sağlıyor mesela çalışanlarına.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra çalışanlarının neden mutlu olduğunu anlamıyor. Hâlbuki çalışanlar daha rahat çalışmak, işte, serbest kıyafetle işe gelmek, işte, haftanın 2 günü çalışmak, diğer kalan kısmını evden çalışmak gibi şeyler bekliyor aslında ödül mantığı o.
Hı hı. Hı hı.
Ya, buna benzer uyumsuzluklar var.
Hı hı.
İşte, bu arkadaşa bağlayacağız galiba konuyu. <chuckles>
Arkadaşa bağlayacağız. Ben de sana sorularım var. Yani şöyle sorularım var.
Evet.
Sen bitir konuyu.
Ya, konuyu şuraya getirecektim. Buna benzer farklılıklar, yaşamla ilgili farklılıklar, doyumla ilgili farklılıklar iletişim kazalarına sebep oluyor ve iletişim çatışmalarına sebep oluyor ve biz gerçekten Z kuşağı ve sonrasının neyi nasıl anlatmak istediğini, asla anlamıyoruz.
Evet, doğru.
Doyumla ilgili, hayattan alınan bir doyumla ilgili bir iletişim sıkıntısı var. Onlar birbirini anlıyorlar ama mesela.
Ya garip bir şekilde evet, onların garip ve saçma bir iletişimi var. Yani Z kuşağı deyip böyle kestirip atasım geliyor. Çünkü neden? Düşünmeden yaşadıklarını fark ettim ben. Yani bu Türkiye'de çok fazla yok. Hani ben Z kuşağıyla çok ilgiliyim ya, böyle lise tayfasıyla ister istemez derslerine girdim vesaire.
Hı hı.
Hı hı.
Ama şunu fark ettim. Bizim gelen arkadaşımızda düşünmeden hareket etme olayı varmış. Yani bu herhalde sanırım belki kültürden de kaynaklanıyor olabilir. Geçen gün bir belgesel izledim. Şimdi biliyorsundur benim Meksika'ya olan ilgimi vesaire falan filan.
Hı hı.
İşte Mexico City'den gelen bir insanın İstanbul'u eleştiriyor olması
Hı hı. <chuckles>
<chuckles> beni bir nevi yaraladı mesela. Çünkü hani
Bu beni de üzdü itiraf etmem gerekirse. <chuckles>
Meksika ile ilgili birkaç belgesel izledim Mexico City ile ilgili. Bu Meksika bayrağında bir tane kartal var.
Hı hı.
Bu kartalın anısını anlatıyor. İşte bu Azteklerden sonra işte büyük kahinler demiş ki bir tane kartal göreceksiniz. İşte kaktüsün başında o şeyde bayrakta kaktüs de var. Ve o kaktüsün üstündeki kartalı gördüğünüzde oraya yerleşeceksiniz diyor o kahin.
Hı hı. Hıı.
Ve Mexico City bu şekilde kuruluyor ve Mexico City dünyanın en kötü yapılaşma, en kötü altyapı ve en kötü şehirleşme olan dünyanın en kötü şehriymiş.
Hı hı.
Zaten şehir her yıl batıyor biliyorsun.
Hı hı.
Ve işte altyapı sorunlarıyla falan filan, çünkü bu kahine göre her şey yapıldığı için çölün ortasına gidip şehir kurmaya çalışmışlar. Şimdi Meksiko'dan gelen bir adamın İstanbul'u kötülüyor olması ve hani bence bu jenerasyon farkının şöyle bir sıkıntısı var.
Hı hı.
Yani bu jenerasyonun, Z kuşağının araştırmadan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani evet ben
Hazır gelecek önüne.
evet hazır gelecek. Yani işte ne diyor? Ben işte İstanbul'a gidiyorum. Neden? İşte çünkü Latin Amerika'da Türk dizileri çok ünlü ve İstanbul'u o şekilde düşünüyor. İşte bir atı bir binecek arabaya, işte o zengin lüks semtte bir binecek arabaya işte şeyden bahsediyor, işte Boğaz'dan falan filan. Çünkü anladığım kadarıyla Latin Amerika'da yaşamlar çok dar. Yani belli bir kompleks içinde ve fokuslanmış bir şekilde yaşıyorlar. Yani daha sonra ben bu arkadaşımızın Instagram'ını tekrar bir incelediğimde hep tek bir yerde, yani Meksika'da da tek bir yerde, Meksika'da da farklı bir yere gitmiyorlar. Bu acaba şeyden mi kaynaklanıyor olabilir ki? Bu arada bu podcast biraz bilgilendirme podcast'i. Herkesten çok özür dilerim. Geçen Sevgililer Günü'ne yardırıp bugün jenerasyon.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Yani şöyle, anladığım kadarıyla bu Latin Amerika ülkeleri önceden çok fakir olduğu için, yani şimdi biz fakiriz. Yani önceden bir Meksika pezosu 20 lira falan da herhalde.
Yani, yanlış anlaşılmasın da, yani, onların fakir olduğu dereceden daha fakir bir hâlde değilizdir herhâlde şu an şimdilik.
Hayır, bir Meksika pezo bir Türk lirası 3 Meksika pezosu.
Hımm.
<chuckles>
<laughs> Anladım.
Bilmem bir şey anlatabildim mi burada? Ben şair anlatmak istediğini hani yarın sabah da Silivri'ye alınmak da istemiyorum.
<laughs>
Ama hani şu an Meksika'da kötü durumdayız. Yani bizim tek geçtiğimiz Latin Amerika ülkesi Venezuela'yı saymazsak Arjantin.
Hımm.
Yani bir Türk lirası 27 Arjantin pesosu yapıyor.
Evet. O da herhâlde dünyadaki batık listesinde 1. sırada bir zahmet.
Venezuela'dan sonra evet birinci sıra. Venezuela'yı saymıyorlar zaten artık o yok.
<clears throat> Venezuela ölçümlerden çıktı bence.
Abi Venezuela ölçümden çıktı. O yani o yok. Arjantin şu an batmış ve hani iflas ettiğini açıkladı zaten geçen gün.
Evet.
Fakat
Manyağın birini seçtiler bu arada herhâlde orada, değil mi?
efendim
Ya, manyak birini seçtiler orada, öyle hatırlıyorum en son.
evet yani bu herhalde üçüncü dünyanın kaderi.
Evet. Battıkça daha çok batmanın aracı manyağı seçmek galiba.
Yani şöyle
Anladığım kadarıyla.
yani ya şöyle adamın şöyle bir şeyi vardı. Seçim sloganı Amerikan dolarına geçeceğim. Yani şimdi Porto Rico falan Amerikan doları kullanıyor ama Porto Rico'nun nüfusu mesela şey yani 3 milyon. Arjantin'in 45 milyon yani.
<chuckles>
Hani devalüasyon devalüasyonunu yaşayacak. Ekonomiden anlamam ama Amerikan dolarını böyle bir şey için çarçur edeceklerini düşünmüyorum. Zaten halk da istemiyormuş. Çünkü neden? Fakir halklar her daim yastık altında dolar tutuyor.
Hı hı.
Ve Arjantin'de şu an doların bu kadar yüksek, yüksek olmasının sebebi Arjantin Merkez Bankası'ndan halkta daha fazla dolar olması.
<chuckles>
Şimdi bunlar şimdi yani tekrar Latin Amerika'ya geri döndüğümüzde bunlar da fakir ya.
Evet.
Bu bir genetik kod. Mesela bizde fakirlik genetik kod mu? Bizde fakirlik değil de bizde kıtlık bilinci genetik kod bence. Fakirlik değil.
Kesinlikle öyle. Gel biz çünkü savaştan çıkan bir millet olduğumuz için yüzlerce.
Heh,
Evet, yani doğru.
aynen.
Evet.
O yüzden kıtlık bilinci var. Aslında ülke çok zengin. Hepimiz bunu biliyoruz. Türkiye aşırı zengin bir ülke.
17'nciymiş ya, bugün yayınlanmış işte dünyadaki en gelişmiş 17 ya 20 ülkenin arasında 17'nciyiz. Bizim altımızda Hollanda'yla, yanılmıyorsam İsviçre falan var.
Ama şöyle şimdi tabii ki de Hindistanlaştığımız için
Evet, yani o bizim yok. Yani senle benim yok.
bizim yok yani. Hani üst tabakanın var.
<chuckles>
Bizim yok. Şimdi bu Latin Amerika ülkelerinde de fakirlik bir genetik kod olduğu için bence şunu fark ettim. Kompakt yaşıyor amcamlar. Fokuslanmışlar bir yere ve o dairesel çemberin içine dönüp duruyorlar. Bizim gelen çocuk da fark ettin mi hiç bilmiyorum Instagram hikayelerinden ama şeyden çıkmıyor.
Neresi orası?
Sultanahmet ve çevresi, tarihi yarımadadan.
Sultanahmet'ten çıkmıyor.
Tarihi yarımada da diyemem çünkü tarihi yarımada küçük bir meydandan da oluşmuyor sonuçta bunun, hani, kapalı çarşısı ve ilerisi de var.
Hı hı.
O daireden çıkmıyor. Ben onu, işte, bu, Gülhane Parkı'ndan aşağıya, oradan, işte, Eminönü'ne, oradan Galata Köprüsü'nden, işte, tünelle birlikte İstiklal'e çıkardım.
Hı hı. Hı hı.
İstiklal'e çıktıktan sonra İstiklal'e mesela gitmeye başladı. Yani oranın gidilebilir olduğundan hâlbuki izlediği dizilerde falan görmüştür İstiklal Caddesi'ni. Ama yani şimdi, yani Bergüzar Korel ve Halit Ergenç miydi?
Evet.
Yani o dizilerdeki o mekânlarda karşılanacağını ve oradaki insanlar gibi ona davranılacağını düşünmüş olabilir. Hani, biraz gençliğin vermiş olduğu tospembe hayallerle.
Hı hı.
Bir de bence, yani, İstanbul'dan korktuğunu ifade ediyor ama, hani, bence acaba bir yerde orada güvenli bir alanda yaşadıkları için de bir yere takılmış, yani yaşamak istedikleri için bir yere takılıyor olabilirler mi? Bunun farkında olmayabilirler mi? Bu suç şehri değil mi ya orası?
Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle, karteller Mexico City'ye giremiyor.
Ama yine de suç oranı karteller girmese bile.
Tabii yani Mexico City'de suç oranı çok fazla. Yani karteller zaten başkente giremiyor ama birçok şehirde kartellerin elinde. Ve turistlere bir şey yapmıyorlar garip bir şekilde.
Hımm.
Çünkü onlar para kaynağı karteller içinde.
Evet.
Ama kendi halkını öldürüyor mesela.
Hımm.
Bence bunlar böyle kompakt yaşamaya alıştığı için o da İstanbul'da bir yerden çıkamıyor. Çünkü başına bir iş geleceğini düşünüyor.
Ha, anladım. Ya, bu arada insanlar belki bana kızacak ama ben, yani 10 senem doldu benim burada.
Kötü bir genetik kod. Hı hı.
Yine de, fiziksel suçlardan bahsediyorum. Hani, şehrin nüfusuna göre ve, şehrin ekonomik, sosyoekonomik durumuna göre yine de şehrin merkezi ve turistik mekânlar için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Yine de güvensiz sayılabilecek bir şehir olduğunu düşünmüyorum ben o kadar da.
Hı hı. Hayır değil zaten. Yani şöyle zaten Avrupa'nın
Şehrin çeperi için bahsetmiyorum ama, işte, hani, yani turistik ve gezilecek mekânlar için.
tabii yani şöyle Avrupa'nın en güvenli başkenti Ankara. Avrupa'nın en güvenli şehri Eskişehir. Avrupa'nın da en güvenli bilmem nesi İstanbul. Yani yine başına bir iş gelmeyecek İstanbul'da. Sanırım herhalde bu tamamen şeyle alakalı. Hani o öldürmeye çalıştıkları Türkiye'li bir modu vardır ya hani böyle bu 20 yıldır öldürülmeye çalışılıyor biliyorsun. Hani işte bunu yok etsek işte insanlar birbirlerine kırsalar falan filan ama hani bu yok olacak da bir şey değil.
Hı hı.
Sonuçta bu bizim yaşam tarzımız değil insanlara yardım etmek.
Evet, aynen öyle.
Yani o yüzden arkadaş hayatında başarılar dileyerek daha 3 haftalık İstanbul macerasına hani
Daha da devam edecek. Bu arada ben şey ya, bizi dinleyen mutlaka Z kuşağından bir sürü insan olduğunu düşünüyorum. Aslında onları eleştirmek değil de çünkü şöyle bir ya jenerasyon kuşakları ve kuşak farkı tartışmasının en büyük meselelerinden biri şu: Mesela, onlar da bizim davranış şekillerimizi garip buluyorlar ve anlamıyorlar.
Evet var.
Aslında onların davranış örüntüleri kendi aralarında normal. Biz de onları anlamıyoruz. Biz de mesela bizden öncekilerin düşüncelerini anlamıyoruz ya. Bu garip bir döngü.
Hı hı. Evet, garip bir döngü. Yani keşke bu döneme denk gelmeseydik. En azından bir Meksikalı tarafından trip yemeseydim yani.
<chuckles>
<chuckles> Hani
<chuckles> Evet, biraz ne anlatmak istediğini ya da kafasında ne olduğunu tam olarak dil bariyerinden midir bilmiyorum ama sanmıyorum. Çünkü davranış ve hisler çok dil bariyerine takılan bir şey, bir olgu değil. Sonuçta bizim de gezerken o çocukla aramızda dil bariyeri vardı ama, yani kötü hissettiğini sanmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama, hani, isteğini sana ifade ediş şekli çok uygun değil ya bence yine de.
Yani Hı. Evet. Tabii ki de değil. Beni ilgilendirecek bir durum.
Bir problem var işte garip bir şekilde.
Evet, yani şöyle, biz Meksika'ya gitseydik şu an muhtemelen bir Meksiko City'liye yol tarif ediyorduk.
<chuckles> Evet, bu doğru. Ya
Hani kesinlikle yol tarifi ediyor. Buradan düz gidersen bulursun gibisinden.
Ya, çok anormal, çok anormal.
Tamam. Çünkü yani İstanbul'un dünyanın en güzel şehri olduğunun farkında değil bence. Hiçbir zaman da farkına varamayacak ve farkına varamadan
Araştırmıyor çünkü.
yüz binlerce peso harcayıp gidecek zavallı. Neyse, o onun problemi. Şimdi diğer konuya geçeceğim.
Evet. Hı hı.
Şimdi diğer konu da yani şöyle, hepimizi ilgilendirecek bir konu aslında. Hayatlar birbirine karışılmak için midir? Yani mesela senin bir arkadaşın var, yakın bir arkadaşın ve yakın bir arkadaşını eleştirirken eleştiri sınırının nerede olduğunu düşünür müsün? Yoksa pat pat konuşur musun?
Ben hiçbir zaman hiçbir arkadaşımın yüzüne pat pat konuşamadım. Ama her şeyden önce o kırılmasın diye değil, biraz böyle yetiştirilme tarzından herhâlde.
Hı hı.
Aman, kimsenin kalbi kırılmasın, kimseye zarar verme, aman boş ver sus mantığıyla kişisel olarak söylüyorum, yetiştirildiğim için ben mesela hiçbir zaman o sınırı doğal olarak aşamıyorum.
Hı hı.
Çünkü herhangi birine böyle pat pat bir şey söyleyemiyorum şimdiye kadar.
Yani şöyle, benim Teletubby podcast'imi dinledin mi bilmiyorum ama.
<chuckles> Evet, tamam, doğru. Ulan ailelerimizin yüzüne tüküreyim, kafasında bir sonuç çıkarmıştım ben onlardan.
Aynen öyle. Yani hani ben hep şey diyorum mesela, insanlar çocuklarını bence Teletubby gibi büyütmemeliler.
Yani çünkü başka insanlar Teletubby gibi büyütmüyor çocuklarını ve onlar çok yırtık oluyorlar. Teletubby gibi büyüyenler de ezik böyle işte hani ne yapalım, ne edelim falan oluyorlar ve bu çok çirkin bir durum oluyor açıkçası. O yüzden insanların hayatına karışmak mı yoksa karışmamak mı o konuda ben hiçbir yorum yapamıyorum.
Yani, değer verdiğimiz insanlara fikirlerimizi söylemeliyiz galiba, evet.
Ama
Yani, işte, seni anlıyorum, ama bence durum şöyle görünüyor.
Hı hı.
Acaba şöyle olsa nasıl olur, sen ne düşünüyorsun deyip karşı tarafa buldurmak lazım belki de yanlış yapıyorsa yanlışını.
Hı hı. Bence bu bizim en büyük eksikliğimiz.
Evet, doğru.
Ya, yani bu konuda en büyük eksikliğimiz. Peki, gelen misafir nasıl ağırlanmalı? Benim yaptığım gibi mi? Yani kendime 3 gün mesela arkada Meksika'dan gelen arkadaşımız kendime 3 gün dert edindim. Benim yaptığım gibi mi ağırlanmalı yoksa arkadaşım ben bu kadarını yapabiliyorum.
Hımm.
Gezeceksen gez, gezmeyeceksen defol git tekrar Meksika'ya mı demek gerekiyor mesela?
Ortası. <chuckles>
Ama bir şey söyleyeceğim. Onun ortası yok ya. Yani iyilikle kötülük gibi bir şey bu aslında. Ya, mesela evine gelen birine surat asamazsın.
Hı hı. Evet, onu
Çok da iyi davranamaz. Yani hani, anlatabiliyor muyum? Hani surat asarsan gider. Çok iyi davranırsan çok saçma bir faaliyet olur.
Hı hı.
Hani ya bu kadar az tanıdığım bir insana. Hani bunun ortasını bulamadım açıkçası ve ben 3 gün boyunca kendime bu salakça bunu dert edindim.
Hımm.
Evet, dün en son patladım zaten de.
<chuckles> Ya, herhâlde ne bileyim, yani, nereye gittiğin sorulur, ne yaptığın sorulur. Bak, yani, seçeneklerimiz bunlar, bunları bunları yapabiliriz deyip yönlendirilebilir. Yani, gelecek haftaki ya da gelecek günleri için öneriler sunulabilir, yol gösterilebilir.
Onu da yaptım.
Mümkünse işleri kolaylaştırılabilir. Hani, işte, ne bileyim, gezmesi için gerekli şeylerdir, bilmem nelerdir, işte, güvenliği için şudur budur. Sonra da budur yani, olaylar bunlar bunlar kardeşim.
Hı hı.
Yani, sen bunlardan birkaçını al, sende dursun ve bundan sonrası sende. Biraz kendin deneyimle. Hani, enjoy, oley gibi.
<chuckles> Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben dün İspanyolca kavga ettim.
Ama bu da dili geliştiren bir şey olmalı.
<laughs> İspanyolca kavga ettim. Bilmeden bir şeyler söylüyorum falan. Bir de ses kaydı atıyorum. Yani kötü İspanyolcamla. Ama en azından anladı ve hani bir yerde sustuk.
Hımm.
Yani bir yerde artık konuyu kapattık yani. Tamam, diğer konuya geçeceğim artık. Yani artık bu İstanbul ve jenerasyonunu bitirelim.
Evet.
<clears throat> Şimdi bu sence özel okul öğretmenleriyle ilgili ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Ne yapacaklar?
Geçen gün ben bir tane yazı gördüm. Yani yazı diyorum, haber gördüm. Ya bu bütün özel okul öğretmenlerinin başına gelecek bir şey ama sanırım bir özel okulun önünde eylem yapıyorlar. %10 gibi, %15 gibi bir zam vermiş galiba okul. Okulun ismini bilmiyorum da İstanbul'da. Öğrenciler bir tane öğretmene şey diyerek ağlatmışlar. İşte niye okuyalım ki? Okuyup sizin gibi sürünmek yerine ne yapayım gibisinden. Şimdi sen de bu hani eğitimle falan çok ilgileniyorsun. Bunun işte aktivisti mi denir?
Ya ben sendika yöneticisiyim. Ama şimdi şöyle bizim yani sendikamızda
Hı. Hı hı.
özel okulda çalışan, özel sektörde çalışan öğretmenlere elinden geldiğince yani alanına değdiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyor.
Hı hı.
Eylemlerine falan katılıyor. En son yapılan eyleme falan katılmıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bence ilk önce yapılması gereken şey bir dönem Milli Eğitim Bakanlığı'nın uyguladığı bir sınır ücret vardı. Yanlış tabir etmek istemiyorum onu. Yani bunun altında maaş veremezsin.
Evet, taban maaşı vardı.
Evet, bu kısmı bir ara uygulandı. Arkadaşlar biraz nefes almıştı.
Peki bir şey söyleyeceğim. O dönemde Ankara'da ne yaptılar biliyor musun?
Evet, ne yaptılar?
Geri aldılar parayı.
Onu da duyduk biz. Yani insanlara ben sana bu kadar maaş veriyorum, bak sen de bunun birazını bana geri vereceksin ya da farklı uygulamalar ya da daha zaten insanüstü çalışılıyor özel sektörde.
Evet. Hı hı.
2 çarpı çalıştırdılar falan herhalde. Sonra bu arkadaşlar oturtup bunu değiştirdiler, kaldırdılar.
Hı hı.
Yani bence buraya bir geri dönülmesi lazım. Sorunun çözümünü tartışmadan önce. Bence bu taban aylığına geri dönülmeden, yani biz ne yaparsak yapalım, hangi eylemi yaparsak, hangi açıklama, hangi geri dönmeden problemler çözülmeyecek yani başlamayacak yani.
Bir şey söyle. Hı hı. Ya geçen gün bu ben Anunnakilerle ilgili podcast falan yapıyorum ya böyle arada bir.
Hı hı.
Geçen gün bir tane işte bana Instagram'dan bir mesaj geldi. Dedi ki yani o kadar sorun varken ya gülüyorsun işte ya Anunnakiler diyorsun falan. Dedim ki ben efendim?
Ne yapalım, delirelim mi? Delirelim mi? Ne yapalım? Nasıl bir soru bu?
Ben dedim ki Anunnakiler gerçek olmasa bile ben gerçek olduklarını düşünmek istiyorum. Çünkü şu an benim kafamı boşaltan tek şey bu.
Aynen öyle.
Yani evet çok komik. İşte Twitter, benim bir Twitter hesabım var ve Twitter'dan 4 kişiyi takip ediyorum ve takip ettiklerim çok komik.
Hı hı.
Kozmik Olaylar, Jesus,
<chuckles>
Reptilyan. <chuckles> Ya benim Twitter hesabımı kimse bilmiyor, tamam mı?
<chuckles>
Zaten takipçim de yok. Hani sadece onları okumak için giriyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. O kadar komik ki buna inanıyorlar. Bak ben şey demek istiyorum. Ben buna inanmak istiyorum. Yani böyle bir şey var mıdır yok mudur herhangi bir kafa yormuyorum. Ama ben bunu inanmak istiyorum.
Evet.
Böyle bir şey olsa ve hani biraz Eğlensek. Çünkü neden eğlensek? Aşırı sıkıcı değil miyiz ülkecek? Herkes mutsuz.
Hepimizin bambaşka, hepimizin çalışma alanları, özel hayatı artık attım çöpe, onu artık hani ölsek bitsek de bir fayda etmiyor da.
Hı hı hı. <laughs>
<laughs> Yani en azından çalışma hayatımız ve bununla ilgili haklarımız, vatandaşlık edinimlerimiz bari biraz daha problem olmasa daha iyi olacak.
Hı hı.
Yani valla bu özel okul meselesinde taban aylığına dönmeyi gündeme getirip kamuoyu baskısı yaptıktan sonra bence oturup bütün sendikalar, yani özel sektör, kamu sektörü fark etmez, yasal olarak biz nerelerden hangi çıkışları bulabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Ya bir elimizde bir ajanda ya da şey yok. Bir çalışma planı ne yapabiliriz yasal olarak?
Bir şey söyleyeceğim. Sen beni duymadın. Ben en son Anunnakilere girmiştim.
<laughs> Oradan mı devam edecektik ben bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hemen şeye bağladım.
Ben özel okulu geçtim şu an.
<laughs> Ha, anladım. <laughs> Ben oraya takıldım. Mesleki deformasyon.
Mesleki deformasyon galiba. Yani ben sana şunu söylemek istiyorum.
Aynen.
Arada bir podcastlerime katılmanı istiyorum gerçekten.
Olur, neden olmasın?
Yani bunlar bilgi verme amaçlı olursa çok daha mutlu olurum. Yani hani çok mu acaba ikimiz bir araya,
Nasıl?
iki tane öğretmen bir araya geldiğinde çok mu sıkıcı oluyoruz ki acaba?
Bilmem, deneriz. Dinlenme oranlarına göre karar veririz. <chuckles> Yani halkımız neyi duymak, neyi dinlemek isterse oradan yürüyebilme ihtimalimiz var.
O zaman şöyle yapalım. Tamam o zaman şöyle yapalım. Gelecek haftaki podcast'ime yine katıl.
Tamam, olur.
Tamam.
İstersen bu kozmik olaylardan, Anunnakilerden, Babakilerden bahsedelim. İnsanlar belki eğlenir.
Tamam, süper olur o zaman.
<chuckles>
Gelecek hafta Salı günü seni konuk olarak alıyorum.
Ben de veri toplayayım çünkü benim de takip ettiğim birkaç manyak hesap var.
Hı hı.
Kızdığım da birkaç konu var bu depremle ilgili falan filan. Garip meseleler yani. Alttan alttan tarikat gibi büyüyorlar vallahi.
Hı hı.
Yani insanlar belki farkında değil ama şöyle bir X'i, yani eski Twitter'ı bir karıştırsınlar, bak neler çıkıyor önlerine.
Hı hı.
<chuckles>
Tamam o zaman Salı günü sözleşiyoruz.
Öyle yani.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize çok sağ olun.
Efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bay bay.
Baybay.